Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet Bilader'i kanalında Ahmet Bilader'i kışkırtma yapıyoruz.
Merhaba bugün de
Şu an biraz sessiz konuşalım çünkü Ahmet Bilader şimdi diğer odada ve bugün onu deli edeceğiz ve çok kötü olacak yani.
delilecek.
Ee, birinci kışkırtmamız onun pateni böyle yere atmayı düşünüyorum.
Tamam.
Ama inşallah beni duymaz arkadaşlar. Şu an diğer yan odada. Ee, şimdi hemen diğer bu kışkırtmamızın için malzemelerimi getiriyorum. Getiriyorum. <laughs>
Salak mısın? Ne yapıyorsun? Benim video niye YouTube'a kadar video çekiyor? Niye niye? Çık bir dakika ya. Yürüyün lan. Lan yürü git yürü git ya. Lan salak bırak şunu. Arkadaşlar hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün eve geldim. Yanımda iki tane kız kardeşlerim var. Kanalım çalmışlar. Ee, bir de YouTube'a video çekiyorlar ya. Ben anlamadım bunu ya. Gel hadi gel.
Bu arada arkadaşlar alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer seferde herhalde benim kanalımda Ahmet Bilader'i gerçekten büyük kışkırtma.
Ya videomu niye çalıyorsun? Ben bunu anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum.
Bol! Ahmet üç, iki, bir, iki.
Ben bir daha bir dakika bir dakika eve gelmiyorum. Ben kaçıyorum. Ben tek yaşıyorum ya.
Hayır.
Tek yaşamak daha bence benim için daha mantıklı.
Hayır. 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 Evine geliriz.
Telefonu niye çalıyorsun ya?
Evine geliriz. üç, iki, bir.
Ya beni ne kadar seviyorlar ya.
Hiç sevmiyoruz.
Şu Oh my god. Oh ya sen ne yapıyorsun ya? Lan yeter oğlum, iki kişi benim arkam. Tamam. Neyse arkadaşlar video bu kadar ya. Çok sinirlendim.
Hayır, hayır.
بعدين اشتري لك مصاريتك دفعت لي أبويا ديواني ماشي.
Çok sinirlendim arkadaşlar. Beni sinirlenmeyin ha. Çok sinirlendim arkadaşlar. Bağırmayın oğlum, bağırmayın ya. Oo.
Ver. Neyse arkadaşlar bay bay.
Neyse arkadaşlar e, video sonuna geldik.
Ee,
Video izlediğinizde tek yapman gereken kanalıma abone olun.
bu arada arkadaşlar,
Böyle videolar gelmek istiyorsunuz aşağıda bir tane kanal bırakacağım. Kardeşim kanalı. Oradan bir abone olun. Sizleri çok seviyorum.
arkadaşlar bu arada bu videoyu yirmi bin like <laughs> yirmi like gelirse
Bu videoya on bir like gelirsen onun aynısını yapacağım. Aynısı. Fark yok.
aynısı.
<laughs>